KeeNMoto Vlog'dan herkese selam. Şu arkadaş yüzünden Mercan'a kadar geldim. Niye? Şu arkadaşı getireceğiz.
Niye beni getireceksin ama ya onu söyleyemem ya.
Niye getireceğim? İfşa edeyim mi sen?
Yok yok.
Edeceğim. Ediyorum.
Yok yok vallahi.
Allah.
Vallahi.
Tamam. Şaka bir yana izin günümde bir etkinlik olsun dedim. Berkay da memleketinden Erzurum'a dönecekti. Okul falan başladı biliyorsunuz. O yüzden geldik. Ben dedim motoru ben süreceğim. Gasp etmeye geldim motoru. Şimdi yola çıkacağız Erzincan'a kadar. Erzincan'dan Erzincan'a gitmedik ki.
Erzincan nerede?
Biz Erzincan'a gitmedik.
Biz nerede?
Nereye gideceğiz? <laughs> Ben yeni uyandım da yemek yemedim.
Erzurum biz.
Şimdi yemek yemeye kaçacağız. Oradan da Erzurum'a gideceğiz. Çok da bir yolumuz yok yani. İşte 100, 140 falan değil mi? En fazla 140 yoktur bile.
Evet, yok. Buradan 120 kilometre.
140 yok bile aynen.
120 kilometre.
120'ymiş. İşte Mondial Drift'le gideceğiz. Bu tabii biraz beni endişelendiriyor. Yalan yok çünkü motosiklet muazzam titreşimli bir makine. Ama yapacak da bir şey yok. Çünkü çok heyecanlıyım. Yaklaşık 3 haftadır arabalı kuryelik yapıyorum biliyorsunuz. Bunun haricinde de hani motor kullanmadım son 3 haftadır. Bu da beni çok heyecanlandırıyor. Acayip heyecanlıyım. Böyle sanki ilk defa motosiklete biniyormuşum gibi ve bence motosiklet tutkusu böyle bir şey. Yani ben böyle yaşıyorum en azından. Hani en genel tabirle motorcu dediğimiz olay herhalde yani motorculuk böyle bir şey. Çünkü çok heyecanlıyım.
Evet.
Hani vites nerede, fren nerede onları sorasım falan geliyor şu anda.
Hiç bilmemiş gibi.
Çok eğlenceli şeyler var.
Ben onları sana anlatırım birazdan ya.
Sen anlatır mısın onları bana?
Ben anlatırım sen onları birazdan.
Teşekkür ederim. Beni motosiklete başlatan da zaten sendin, hiç unutmam.
Tabii tabii. Ama işte
Nereden baksan 20-30 sene falan önce.
var.
Var 20 sene var.
Var.
Evet, bu muazzam boşun ardından biz yemek yemeye kaçıyoruz. Sonra yolda görüşürüz. Allah'a emanet. Evet, yemek yemeye gelmeden önce Mama Hatun'a uğrayalım dedik. Mama Hatun türbesi diyenler var. Mama Hatun külliyesi diyenler var. Yani yerli halktan böyle ama aslında kendisi internetten baktım bu arada, bilmiş gibi yapıyorum, çaktırmayın. Saltukoğulları'nın ikinci hükümdarı, hükümdarlarından biri olan 2. İzzettin'in kızı ve kendisinden sonraki devletin hükümdarıymış. Çok böyle güçlü kuvvetli bir kadınmış. Şöyle mezarını da göstereyim size. Şöyle dev gibi bir yapı var burada. Hatta durun şöyle bir yürüyelim. Google haritalardan neyimiz eksik? Bak anlık bir de ha. Çok kuvvetli bir kadınmış okuduğum kadarıyla. Böyle hani ordular yönetebilecek kuvvete sahipmiş, zekaya sahipmiş. Bileğine kuvvetli bir insanmış. Bu civarlar tabii hep böyle şu anda tadilat ayağına işte pimapen pencere takılma kafasında galiba.
Siz onu mimara verseniz restorasyon yaptık deyip eskisi gibi aynı şekilde teslim edecekler. Ne anlamı var? Biz yepyeni yaptık. Pimapen de taktık yeni.
Yan tarafta da bir kervansarayları var. Yine aynı dönemde onlarca yaptırılmış. O kervansaraya da giriş yasakmış, sorduk. Karşıda hemen bir polis noktası var. İşte tadilat madilat bir şeyler diyorlar. Buralarda da şöyle mezarlıklar var. Tek tük. Tabii yok olan onlarca vardır. Ve şuranın içinde mesela şurayı zoomlayayım size.
Orada bir plastik sandalye, şurada bir plastik sandalye, pislikler, çöpler var. İşte yani tarihe verilen değer. İnsan üzülüyor açıkçası. Derken şurada da bayağı aşındırmışlar. Ne yapmışlar lan buraları? Kazımışlar mı? Ne yazıyor? Sonunda Fatiha yazıyor. Hüve Ayül gibi bir şeyler, bilmiyorum, çok garip. Yazıları bayağı silmişler, içinden geçmişler buraların ya. Ayıptır, günahtır ya. Evet, mezarlığın etrafı bu şekilde, bayağı dev gibi bir yer. Böyle hani bir hükümdara ait olduğu belli. Kapı kenarı işlemeleri, motifleri falan var. Onları da birazdan gösteririm de şu çok dikkatimi çekti. Ulan inşallah burada ölü falan yoktur ya. Muhtemelen vardır da artık. Allah günah yazmasın, ne diyelim. Şurada çok garip bir taş var. Acaba altından hazine çıkarmışlar mıdır böyle? Bu ne? Bakraca benziyor değil mi Berkay?
İbrik.
İbrik aynen. Bakraçla ibrik aynı şey mi la?
Yok.
Bakraç kap, ibrik su şeysi gibi bir şey.
Evet, abdest almak için doldurmak için.
Abdest almak için vesaire kullanılıyor. Böyle garip bir taş kırmışlar, parçalamışlar. Hiç şaşırmadık. Buralar hep bok püsür abi, çok saçma. Şurası da şu. Az önce şuraya geçeyim. İnşallah beni kimse görmez burada. Görmemeleri imkansız. Şurası da o bahsettiğim kervansaray. Birazdan etrafından en azından yakın bir çekim alırız. Yani bayağı büyük bir yer. Yanında bir cami var. Zaten hani cami hiç tarihi durmuyor. Ya onu da yeni yapmışlar ya da işte tadilat ayağına pimapen pencere takıp bırakmışlar. Burası da kervansaray. Şöyle şurayı bir daha göstereyim size. Berkay da tarih okuduğu için arada bana bilgileri böyle sıkıştırıyor çaktırmadan. Ya bunu da sat, şunu da sat falan. Şöyle hemen içeriği de göstereyim size. Bak duvarın kenarında yürüyorum, çok tehlikeli. Bir beğenin, abone olun oğlum artık, bir şey yapın ya, yeter ya, dilimde tüy bitti anasını satayım. Bak şöyle işlemeler. Şurada bir yıldız var mesela. Bayağı dikkatimi çekti. Aynısından, aynen birebir aynısından buraya da yapmışlar. Çok garip bir mühendislik. 1100 değil 1191'de hükümdar olmuş. 1230'da ölse düz hesap Berkay. Abi bu yapı nasıl günümüze gelmiş ya?
Günümüzden önceki
Vay anasını avradı. Harbi şaşırmamak elde değil. Tabi buralar falan hep böyle deforme olmuş. Çökmüş kalmış falan. Bir de içeriye bakalım. Şuralarda böyle küçük odacıklar var. Acaba buralara da kitabe falan mı koymuşlar diyecektim. Bak şurada kitabe var. Kamerayı sokayım mı lan içeriye?
Soğuk.
Hehe. Ben giremedim ama kamera girdi. Hatta dur şöyle çevireyim. Heh, ben burayı zaten düzeltirim bir de. Şöyle bir külliye falan var burada. Garip bir yer. Külliye mi oluyor lan bu? Yok.
Mezar orası.
Mezar. Buranın içi mezar değil mi direkt?
Hı hı.
Tabii hükümdar mezar olduğu için bayağı da büyük. Şurada küçük bir kitabe kırıntısı var. Ben böyle kitabe falan görürüz diye bayağı beklemiştim ama Şurası da o söylediğim gibi mezarlığın içi. Böyle küçük bir tarihi doku olsun istedim. Şuraları sonradan mı boyamışlar Berkay? Kapının üstünü tam. Dur bakayım şöyle. Ha. Sence?
Büyük ihtimalle.
Başka hiçbir yerde böyle bir şey yok çünkü.
Büyük ihtimalle bir de şurada bir yazı var.
Aa bak burada da. Ne bu? Eski Türkçe herhalde. Ne diyor? Dur şöyle düzelteyim şunu. Ha.
Ya. Bakayım Osmanlıca mı?
Galiba.
Okuyabilir miyim?
Oku hadi.
Yani.
Hadi. <laughs> Kanka başı çok tehlikeli.
Başını okudum mu devamı gelmiyor.
Yar falan yok. Gidelim çarpılacağız. <laughs> Şu motifleri de göstereyim, çok hoşuma gidiyor bu arada. Baksanıza ya. Muazzam bir işçilik abi. O zamanki teknolojiyle bir çekiç ve bir keskiyle bunların yapılabilmiş olması garip.
Bu Tercan taş ayrıca Tercan'da çıkan bir taş.
Tercan'da çıkan bir taş mı sayın rehberim?
Hı. Evet.
Şu lamba da Tercan'da mı üretiliyor hocam?
O İstanbul'dan gelmiş.
<laughs> Tabi o zaman elektrik yok. Önceden koymuşlar. Sonra torunlarımız gelip elektrik bağlasın diye.
He. Kablosunu döşemişler. Bunu beklemişler.
Bence yeterince saygısızlık yaptık mezara. Kalk gidelim hadi yeter. Bir de şu külliyeyi göstereyim size. Şöyle biraz da kendimi çekeyim. Burası külliye miydi, kervansaray mıydı Berkay?
Külli.
Külliye.
MotoVlog kanalı oldu tarih kanalı.
MotoVlog kanalı oldu, tarih kanalı anasını satayım. Elimizde motorumuz yok ki hocam, izlemiyorlar zaten bizi, belki tarihten izlerler. Hani alın terimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
O da yalan yanlış bilgilerle.
<laughs> O da yalan yanlış bilgilerle ama yine alın teri var ortada. <laughs> Öyle. Emeksiz yemek olmuyor Berkaycığım, yapacak bir şey yok. Niye bizim mondialimiz değil lan?
Tabii.
Ha, bunu diyen ben motorun daha ilk videosunda demediğimi bırakmadım. Gömdüm, gömçürdüm, dümdüz ettim motoru. Bakın burası da şöyle dev gibi bir yer.
Soralım mı içeriye bakalım ya?
Abi bir soralım. En fazla hayır derler.
Yani.
Falan filan. Şuralar herhalde oda olarak kullanılan yerler değil mi? Şu yan taraf. Kanka araba girerse ben girerim ya. Dur bir sorayım da. Abi içeriye girmemiz mümkün mü ya?
Yok, şu an değil de biraz.
Birazdan mı? Bir tur atıp çıksam Erzurum'a gideceğim, yolumuzu.
He mi? Yok vallahi bize ait değil salon.
Vallahi. He.
Salon bize ait değil. Onun için şu anda olmaz yani. Bir de programda içine gelebilirsin.
Kapalı zaten her yeri.
He. Dedim abi bir girip avluda tur atıp çıkayım ya.
Bir tur atıp geleyim abi. Vallahi izin aldık. Erzurum ağzıyla çözdük işi. Buralarda böyle odalar var. Bak bu havalandırmalar falan hep tarihi şeyler. Saat 2'de mi açılıyormuş? Demek kapalı değilmiş. Ama kapalı dediler oğlum bize. Hani tadilat var falan filan. Bak şuradan bir salon girişi var. Oradan bahsetti herhalde. Benim orayla işim yok ki hocam. Bak benim işim burayla. Bu arada adamlar arabayı sokuyor anasını satayım. Benim yürümeme niye laf etti ki ilk baştaki dayı?
Böyle güzel değil.
İçerisi de böyle. He? Şöyle gölgeden bir çekim alayım hatta. Heh. Şöyle. Bu arabayı görmeyi verin. Hadi kaçalım. Abi eyvallah, kolay gelsin. Şurayı da son olarak göstereyim. Burası işte Doğu Anadolu'nun genel bitki örtüsü. Dağ yani, dümdüz dağ. Çok da bir numarası yok kanka.
Ova.
Milyonlarca yıl önce plakaların birbirini itmesiyle, sıkıştırmasıyla oluşmuş şeyler.
Çocukların da motoru olan şeyi.
Yani çocuklar da motora geldi. Baktık egzoz var mı? Bak ilk baktığı şey egzoz var mı? Sence?
150. 250, 250.
250 mi? Oğlum üstüne koskoca 125 yazıyor lan.
Abi biz niye görmüyoruz o 125'i?
<laughs>
Kaç milyar abi?
Aha da kor musun? Bak.
Oğlum bu drift la drift.
Ha bak bileni çıktı.
Mondial mi abi?
Ha senin motorun kaçtık.
Bir bakın. Ben motorum abi.
200'lük abi CG var bizde.
Bizimki CG abi.
CG mi siz? Yapmayın oğlum
Ya ben
Kanalın mı var abi?
ya.
bilmiyorum.
Kanalım var kanka.
Abi
İsmin ne abi?
Artık ünlüsünüz.
ismi
Var mı telefonunuz?
var abi benim.
Var.
Abi evde telefon okuldan çıktı da
Benim var abi.
Nasıl evde?
kanalın İsmi ne abi?
Oo oğlum ya. Ha gel. Artık en sevdiğim kankam sensin, gel.
Kanalın ismi ne abi?
Neydi abi?
Yaz kanka.
Kanalın Abi bir tane çalıştım gaz verelim mi?
Berkay sana mı? Gel kanka.
YouTube var mı abi?
Berkay. Abi ara gaz Abi ara gaz verebilir miyiz?
YouTube'a girdim. Ara gaz veremezsiniz moruk.
Abi.
Motorlarda var, Erzurum'a tamire götürüyoruz.
Yanda şey var. <laughs>
Egzoz yok kanka, stok makine mi?
Abi sen futbol oynuyor musun?
Oynuyorum.
Nerede oynuyorsun? Görüşürüz abi, kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle.
Hayırlı yolculuklar.
Instagram'dan sen beni takip et, bir de mesaj at. Abi ben işte Tercan'daki uşak. Ben seni takip ederim. Sıkıntı yok kardeşim.
Vallahi yarar olurdu. Belki yarım metre falan. Şu an 12 oldu.
Evet, yolculuğa başladık. Az önce küçük bir mola verdik şu barajın kenarında. Fotoğraf falan çekildik. Ondan sonra diye geçtik. Yol boyunca bunu çok yaşayacağız çünkü bizim motorumuz 80'i geçmiyor. Hatta şu an çok fazla rüzgar var. Umarım sesimi çok bozmuyordur. Çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Genel bir uzun yol videosu olsun istiyorum. Hava güzel, ışık güzel. Umarım tatlı şeyler çıkarabiliriz. Bakalım artık. Videonun buradan sonrası için önemli olay olmadığı hadisede beni duymaktansa müzik dinlemenizin daha hayırlı olacağına kanaat getirdim.
O yüzden videoyu sakın ilerletmeyin. Buralarda izleyin. Niye? Çünkü uzun yol yapıyoruz müzik. O yüzden sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Şimdiden bize iyi yolculuklar. Siz de abone olun, beğenin, yorum yapın. Gitmemi istediğiniz diğer yerleri de lütfen yorumlarda belirtin ki gidemeyince üzüleceğim yer sayısı artsın. Hani ulan bak şuraya da gidemedik falan diyebileyim kendi kendime. Ya motorla seyahat ediyoruz, tırlar bizi solluyor. Normalde tam tersi olur. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Kaplumbağayı gördün mü?
Ha?
Kaplumbağayı gördün mü?
Neyi?
Kaplumbağa.
Yok.
Tam böyle önünden geçtik, şöyle geçtim. Vursam düşürürdü bizi.
Ondan mı böyle yaptın sen?
He?
Ondan mı böyle yaptın? Görmedim.
Vursam ölmüştük şimdi.
Ha? Tepeye açtım yeşil verdi.
He?
Tepeye açtım yeşil verdi.
He?
Aha.
Buralar avucumun içi gibi bilir. <laughs>
Öyle.
Yeşil Vadi kimin? Yeşil Vadi Tellioğulları'nın mı Seferoğulları'nın mı?
Kemal Sunal hangi taraftaysa oranın.
<laughs> Yok be kızım, ne fanatikliği.
Mabadımızı falan.
Kanka şey yaparsan, çok yorulursan kalk ayağa.
Yok.
Sıkıntı yok yani, şey olarak söylüyorum.
Ben arkada rahatım. Aslında önce oturamıyorum.
Ha.
Ben gelirken yoruluyorum, ayağa kalkıyorum.
Bende sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok moruk, bizi biliyorsun. Savaşçıyız. Kolay kolay bırakmayız yani bu işi.
Sen mi? Ha sen çekmiyorsun değil mi?
Ben çekerim kanka.
Bu ikimizi birden bir yere koyup yapalım.
Olur olur, onu da yaparız. Sıkıntı yok. Bakayım. Kayıtta mıyız? Evet, 20 dakikadır kayıttayız. 20 dakikada 15 kilometre yol geldik. Oy ne biçimsin ya.
2 hours later.
Evet Berkaycığım, Aşkale'ye kadar geldik. Yolumuzun yarısı neredeyse bitti. Ne düşünüyorsun?
Sağ salim geldik. Güzel geldik. İyi de geliyoruz yani şu ana kadar.
Bir şey söyleyeyim mi? Beklediğimden daha az yordu beni. Ha, zaten çok da bir yol gelmedik de.
İşte eğlene eğlene geliyor.
Tabii tabii durduk, fotoğraflar çekildik, bir şeyler yaptık. Şeyi fark ettim ama benim gerçekten mondial nefretim, Çin nefretim daha doğrusu tahmin edilemez boyutlara ulaşmış. O kadar bir şey doldurdum ki kendimi gelinceye kadar. İşte ya yorar eder falan filan.
Şimdi
Ama şu an iyi. Sadece çok titreşim var.
o da olur.
Titreşim olduğunda da şöyle yapıyorum. Bu da çok kötü bir örnek ama yani yapmayın siz. Ben yapıyorum da siz yapmayın. Şey var ya, saçma bir laf. Hocanın dediği yapılır, yaptığı yapılmaz gibi böyle.
Evet.
Onun gibi estağfurullah, hocalığımızdan değil de işte izleyen kardeşlerimize bir ne olsun, tavsiye olsun tabii.
İşte evet oldu.
Öğüt verecek yaşta değiliz. Ama öğüt verecek tecrübedeyiz hocam. Ha, ya.
Bir de böyle sakatlar da çok. Ondan sonra bir de bak.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten. Rabbim hiç kimseye kaza bela vermesin de. Ama eşekler de kaza yapmadan akıllanacağı benzemiyor.
Yani. Ya yok bir gelse geçirse niye böyle?
Harbi diyorum. Ya dümdüz kanka Erzurum'a kadar sürükler ya. Akıl var, mantık var moruk ya.
Evet.
<laughs> Nasıl basılıyor?
Mesela tamam yok. İyiler.
He?
İnsan selam veriyorlar, şey yapıyorlar, güzel bilmem ne.
Tabii tabii. Ya Berkay. Birer tane 250'lik makine bile olsa yola gidilir biliyor musun? Şu zevk için.
Bizleri çeker mi bilmiyorum da.
Yo yo şey olarak hani yolda gücü toplasın anlamında.
Ha toplasın olursa toplasın yeter değil mi?
Ya gücü yetsin yani he. Şimdi bununla değil de Neka'yla geliyor olsaydık.
O bile.
Oy.
Topluyor yani.
Abi lan.
500 kapıyı çekse.
Şimdi kanka lastik ısındıktan sonra belirli bir seviyeye kadar tutuş sağlıyor. Yani öyle GP'ciler gibi yatmadığımız için, yatamadığımız için daha doğrusu. Hani o lastik tutar, kolay kolay bırakmaz. Mevzu lastiği ısıtabilmek. Mesela dikkat ettiysen ilk 10 kilometre neredeyse hiç yatırmadım motoru.
Yani soğuk ya.
Heh. O şeye kadar, Tepebaşı geçidine kadar oradaki son virajlarda baktım artık tamam zamanı geldi. Biraz yatırdım motoru. O da hani motorun farkındayız, kendimizin farkındayız, yolun farkındayız, işte lastiğin farkındayız. Bunlar önemli. Yani motosikletteki en önemli güvenlik farkındalık çünkü. Kendini bileceksin, ne yaptığını, ne yapacağını bileceksin. Sonra bir kaza bela olursa da takdiri ilahi gerçekten. Şimdi bak sağ şeritten fıtı fıtı 5. vites 50 kilometre gidiyoruz. Ha, gitmiyor muyuz onunla? Gidiyor. Ama gerek yok. Niye konuşuyoruz aynı anda? Erzurum 52 kilometre.
Acele gidiyor. Yavaş.
Güzel.
Acele gidiyor yavaş yavaş olur.
Hayır bir de şimdi bu motosikleti gereksiz zorlamaya gerek yok.
Altındaki motosiklet var yani.
Ha? Gerek yok yani.
Yamaha olsa tamam bak.
Tabii canım. Ha hamdolsun yani. Hiç yoktan iyidir. En azından şu zevki tadabiliyoruz.
Evet.
Bugünümüze çok şükür de yarın bugünümüzden daha güzel olsun diye uğraşıyoruz. O zaman ben biraz basıyorum.
Tamam.
Erzurum'a geldik. Biraz tipimiz kaydı soğuktan, çok fazla rüzgar yedik. Çok güzel bir yere götürüyorum sizi. Ver marş. Ver canı hocam. Ha? Şimdi bu makina Atatürk Üniversitesi'nin bence şaheseri.
Yani
Çok sağlam bir ekip çalıştı.
sizlerin aslında bir tık eseri, sizlerin yardımıyla beraber
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Ömer Bey ve Akif Bey'in ufak dokunuşlarıyla daha canlı bir hale geldi.
Özellikle kendilerini saygıyla anıyoruz.
Saygıyla, hürmetle kapandı ama orada Akif Bey'in fotoğrafı vardı.
<laughs>
Açarım ben şimdi az sonra size doğru.
Kapatlar mı Akif hocam? Aa, duruyor orada bak. Ben zoomlarım onu.
Evet.
Buldum fotoğrafı.
Gel gel. Dur.
Ben onu gördüm.
Var.
Ha.
Hayat.
Şuraya yakın çeksene bak. O çekiyor zaten. Ortadaki fotoğrafı ayrıca çekelim bir tane. Şuraya geç. Kanka bak kamerayı şöyle. Görüşürüz.
Onda.
Ha, satacağız diye mi?
Evet. Ver tutayım ya.
Evet. Yok, gerek yok, ben böyle. Gelmek ister misin? Gel videoyu beraber kapatalım.
Öyle bir sorun yok. Girişi beraber yaptık, kapanışta beraber yapalım yani.
Evet, kapanışta beraber yapalım. Evet. Işık nasıl? Işık iyi bence. Evet, Erzurum'a geldik.
İyi yani.
Etkinlik alanında Aura'yla da küçük biraz öyle bir gaz, böyle değil de daha çok böyle gazladık. <laughs> Gaz telini çok yanlış anlaşıldı.
Öyle yanlış anlaşılır ama.
Gazladık, böyle devam. Videomuz bu kadardı. Buraya kadardı. Konuşamadım. Şimdi gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra motosikletimize bakım yapacağız. Sonra da bu motoru ilana atacağız.
Yine diye kaç saattir bekliyorum. Onca başlarken yemek yediniz.
Kaç saatte geldiğimizi boş verin. Ben... <laughs>
Gene yemek yiyeceksiniz.
Yo, beni konuşturmayın. Çok hızlı geldik ve 15 dakika sürmemiştir yani, öyle söyleyeyim size. Yapacaklarımız bugünlük bu kadardı. Herkes kendine çok iyi baksın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka motorlarla, daha farklı içeriklerle inşallah yarın öbür gün karşınızda oluruz. Allah'a emanetsiniz.